Evet, son yaptığımız yüksek lisans tezi araştırmasında aslında belki de ilk kez değişik bir yöntem kullandık. Burada tezimizde hem nitel araştırma yöntemini hem gözlem hem de görüşme yöntemini kullanarak Türk kültürü hakkında özellikle Erzurum ve çevresinde ama bunu bütün Anadolu'ya da yayabileceğimiz sonuçlara ulaştık. Önemli veriler aldık. Şöyle, kültür tabii toplumları birbirinden ayıran, bir topluma kimlik kazandıran, o toplumdaki yaşayış ve düşünüş unsurlarının tümüne denir. Bir anlamda da o toplumu kimliklendiren maddi ve manevi değerlerin tümüdür. Biz de <clears throat> Türk kültürü ile ilgili özelliklerini sayarken Türk kültürüne şöyle ibareler koyuyoruz. Diyoruz ki Türk kültürü farklı coğrafyalarda farklı medeniyetlerle tanıştığı için çok zengin bir kültürdür. Bir de yine Türk kültürü ile ilgili şöyle bir özellik söylüyoruz. Diyoruz ki Türk kültürü canlı bir kültürdür. Ne demek canlı bir kültür? Yani binlerce yıl öncesinden günümüze kadar temel unsurlarını korumuş, günümüzde de o temel unsurlarını yaşatmaya devam eden bir kültürel yapı. İşte biz de tam bu çalışmada günümüzde insanımızın yaşadığı, yaşattığı geleneklerin, göreneklerin, bazı inanç unsurlarının İslam öncesi Türk kültüründen etkilenerek onun devamı olarak İslami bir forma sokulmuş şekliyle devam ettiğini hep iddia ederdik, hep konuşurduk. İşte bu çalışmayla da, bu anket çalışmasıyla da bir anlamda bunun gerçekte olup olmadığını ortaya koymaya çalıştık. <clears throat> Ve 500 küsür kişiyle, yaşları 26 ile 74 yaş arasında değişen insanımızla bu çalışmayı gerçekleştirdik. Çalışma sonucunda şunu gördük ki gerçekten Türk kültürü canlı olan yapısını koruyor. İslam öncesindeki birçok unsurunu günümüzde de devam ettiriyor. Bu anlamda da bunu bilimsel olarak ortaya koymuş olduk. Bu şu açıdan da bize büyük bir umut veriyor. Binlerce yıl öncesinde gelen Türk kültürü bundan sonraki nesillere de gayet güçlü bir şekilde aktarılacak ve o canlı kültür olma özelliğini devam ettirecek. Bunu da bilimsel olarak ortaya koymuş olduk.